Tüm dostlara yeniden merhaba. İsveç Göçmenlik Bakanı Maria Malmberg Salı günü bir basın toplantısı düzenledi ve önemli açıklamalar yaptı. Özellikle iki açıklaması basında çok geniş yer buldu ve atılan başlıklar İsveç'e Danimarka modeli şeklindeydi. İşte bu videomda sizlere göçmenlerle ilgili yapılması planlanan değişiklikler neler, hangi kurallar geliyor, bunlar sığınmacıları nasıl etkileyecek? İşte bu videomda bunları açıklayacağım ama önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz gerçekten bizim için önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Maria Malmberg birçok konuda açıklama yaptı ama özellikle ikisi çok önemliydi. Birincisi, bildiğiniz gibi İsveç'e gelip bir iltica veya buna benzer başvurular yaptığınız zaman size ilk sorulan soru şu: kampta mı kalacaksınız yoksa kalabileceğiniz bir yer var mı? Yani seçenek size bırakılıyor. Eğer benim kalabileceğim bir ev var, bir yer var, arkadaşım yanında kalacağım gibi şeyler söylüyorsanız size izin veriliyor ve belli bir miktarda da göç idaresinden destek alabiliyorsunuz kararınız çıkana kadar. İşte şimdi birinci değişiklik bu arkadaşlar. Bakan diyor ki sığınmacılar geldiği zaman artık kendi konaklama yerlerinde değil, özel kabul merkezlerinde kalacak. Danimarka'da olduğu gibi, Hollanda'da olduğu gibi. Zaten Danimarka modeli denmesinin en önemli sırrı da burada. Artık tercihinize bırakılmayacak. Eğer diyor korumaya muhtaç olduğunu söylüyorsan bizim kurallara uyacaksın ve burada kalacaksın. Yerin burası. Sizi bir kampa gönderiyorlar ve o kampta yaşamaya başlıyorsunuz kararınız çıkıncaya kadar. Düşünülen birinci değişiklik bu. İkincisi, beklediğiniz karar geldi ve red kararı aldınız. Siz direkt red kararı aldıktan sonra geri dönüş merkezlerine gönderileceksiniz. Ve ülkenize gönderilinceye kadar burada bekleyeceksiniz. İkinci değişiklik de bu. Artık geri dönüş merkezlerinde bekleme zorunluluğu var ve kamp zorunluluğu var. İki tane önemli değişiklik. Bu konuda ne kadar ısrarcı olduklarını bakan altını çizerek net bir şekilde şöyle söyledi. Yeni geri dönüş merkezleri için ve konaklama yerleri için 300 milyon SEK para ayırdık diyor. Gerçekten büyük bir miktar. Ve ayrıca da göç idaresi, Migrationsverket dediğimiz göç idaresine 2023 yılında 16 milyar SEK verilmişti. Şimdi onun bütçesi düşürüldü. 13.8 milyar SEK'e düşürüldü. Oradaki para işte bu geri dönüş merkezlerinin yapımına ve kamplardaki kamp sayılarının artırılması için bu para ayrılmış oldu. Az bir miktar değil. Yine önemli bir şey söyledi.
Bildiğiniz gibi sığınmacılar İsveç'e geldikten sonra birçok ülke onları geri kabul etmiyor. Bununla ilgili de önemli bir karar alındı. İsveç'e gelen sığınmacılar red aldıktan sonra kendi vatanlarına geri gönderilmeleri için o ülkelerle işbirliği yapılacak. Bunun için de bir bütçe ayrılmış. Bunun için de 2024'te 25 milyon SEK, 2026'da da 50 milyon SEK sadece bu diyaloglar için ayrılmış bir bütçe. Yani o ülkeleri ikna etmek, bunların ülkelerine geri alınmasını sağlamak. Bakan buna da İngiltere modelini örnek veriyor. Diyor ki İngiltere sığınmacıların kendi ülkelerine geri iadesinin kabul edilmesi için de bu ülkelerle yoğun bir diplomasi yürüttü. Farklı baskılarla, farklı diyaloglarla bunu başardı ve birçok sığınmacıyı geri gönderdi şeklinde de bir İngiltere örneğini vermiş oldu basın toplantısında. Evet, ayrılan bütçe gerçekten büyük bir bütçe çünkü İsveç'te şu anda bütçe görüşmeleri başladı. Bütçe görüşmeleri yapılıyor. Burada da ayrılan paralar söylendi. Nereye ne kadar ayrıldığı. Ayrılan para gerçekten önemli bir miktar. İki önemli karar. Zaten Danimarka modeli denmesinin nedeni de bu. Aynı şekilde uygulanacak. Birincisi kamp sorumluluğu geliyor. Artık kampta kalmak zorundasınız. İkincisi de red aldığınız an hemen insanlar geri dönüş merkezlerine gönderilecek ve oradan hızlı bir şekilde ülkelerine geri iade edilmiş olacaklar. Çünkü İsveç'te binlerce insan red aldığı halde yaşamaya devam ediyor. İşte hükümet bunun önüne geçmek istiyor bu insanları geri göndererek. Evet, bunlarla ilgili de basında bir hayli tartışma yapılıyor. Bunlarla ilgili haber linklerini yorum kısmına ekliyorum. Merak edenler daha detaylı bir şekilde oradan bakabilirler. Evet, İsveç'le ilgili iki önemli haberi sizlerle paylaşmış oldum. Sorularınız olursa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Yeni bir konuda, yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.